Kedilerin bıyıklarının neden kesilmemesi gerektiğini biliyor muydunuz? Bıyıkları sinir hücreleri ve kan damarlarıyla kaplıdır. Bu kedilerin bir yere sığıp sığmayacağını anlamasını sağlar. Kediler tatlı yiyecekleri algılayamazlar. Ömürlerinin yüzde altmış kadar kısmı uyumakla geçer. Kediler birbirlerini burunlarını birbirine vurarak selamlar. Uyanık oldukları zamanın üçte birini kendini temizleyerek geçirirler. Kedilerin midesi oldukça hassastır. Kediler köpekler gibi komut dinlemezler. Kısırlaştırmak onların daha sağlıklı ve daha uzun yaşamalarını sağlar. Kediler boylarının altı katı kadar zıplayabilirler. İnsanlara oranla karanlıkta altı kat daha fazla görürler. Yaşam süreleri iki ile on altı yıl arası değişir. Gebelik süreleri elli sekiz ile altmış yedi gün arasındadır. Uzunlukları kuyruk hariç kırk altı santimetredir, boyları yirmi üç ile yirmi yedi santim arasındadır. Kediler yüksekten düşünce denge mekanizmaları sayesinde dört ayak üstüne düşerler. Kedilerin sadece patilerinde ter bezleri bulunur. Yavru kedilerin nabzı dakikada yüz yetmiş ile iki yüz arasındayken yetişkin kedilerde bu sayı yüz yirmi ile yüz kırk arasındadır. Kediler de insanlar gibi rüya görürler. Genetik sentez yapıları ve organ fonksiyonları kedilerin deniz suyu içmesine imkan verir. Kedi ve insan beyni fiziksel olarak yüzde doksan iki oranında benzerdir. Kanala abone olarak hiçbir ücret ödemeden sokak hayvanlarına destek olabilirsiniz. Her dört yüz abone için sokak hayvanlarına mama dağıtan Instagram sayfalarına bir kutu mama gönderilecek, faturaları Instagram Sulrealizm sayfasında paylaşılacaktır.